Azerbaycan'da Karabağ Zaferi ve Karabağ Şehitleri şiir yarışmasının kazananlarına ödülleri verildi. Türkiye'nin Bakü Büyükelçiliğindeki ödül törenine mehter takımı renk kattı.
Azerbaycan'da Bakü Türk Anadolu Lisesi'nin başlattığı ve ülke çapında genişleyen Karabağ Zaferi ve Karabağ Şehitleri şiir yarışması sonuçlandı. Türkiye'nin Bakü Büyükelçiliği ve Azerbaycan Eğitim Bakanlığı'nın himayesinde Bakü Eğitim Müşavirliği ve TİKA işbirliğinde düzenlenen yarışmanın kazananları için Türkiye'nin Bakü Büyükelçiliği'nde ödül töreni düzenlendi. İlk üçe giren şiirler okundu, dereceye giren elli öğrenciye tablet bilgisayar hediye edildi.
Azerbaycan'ın inkişafına katkı sağlamak adına her alanda elimizden geldiğince tüm gücümüzle yanında olduğumuzu göstermek adına gayret gösteriyoruz. Bu dönemde elimizden geldiğince ülkemizin bütün kurumları olarak her alanda katkı ve destek sağlamaya çalıştık.
Törende Bakü Türk Anadolu Lisesi öğretmenlerinden oluşan mehter takımı gösteri yaptı. Azerbaycanlı mugam sanatçısı Kenan Bayramlı ve Bayati Şiraz Mugamı'nın da yer aldığı törende Büyükelçi Cahit Bağcı öğrencileri, katılımcıları ve organizasyonda emeği geçenleri kutladı.
Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünün korunmasındaki mücadeleyi.